Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars ile karşınızdayım da normalde ben bu videoyu çektim arkadaşlar ama kayıt yaptığım uygulama yine kafayı yedi. Bu yüzden bakın basmıyor zaten. Bu da giderse kusura bakmayın yani. Arada donuyor zaten, farkındasınızdır. Yine mi iki x şeyler başlamış? Bilmiyorum. Bu da gidecek büyük bir ihtimalle arkadaşlar. Bu kayıt da gidecek. Olmadı yarına video olmayacak. Çünkü arkadaşlar görüyorsunuz öküz gibi kasıyor. Yani. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. Arkadaki çatlak daha da büyüdü. Ee, size sohbet ediyordum ben. Video dışında. Yani video dışı dediğim şey, giden videoda sohbet ediyordum. Ama o video maalesef ki gitti maça girdiğimde. Sizle öyle şey demiştim. Stu ile Bull'u e, Stu'yu on bir rütbeden e, on beşe çıkardım. Bull'u da on dört müydü neydi? on dörtten biraz daha düşük ama. Ondan on beşe çıkarmıştım. Onu anlattım size. Yani videoda yapmadım bunları. Onları anlattım işte. Bu Bull'u yükseltmeyi düşündüm. Bunu da bu Bull'u da bir yedi şeye kadar yükseltmeyi düşündüm. Ondan sonra vazgeçtim falan. Hop. Bir racon keselim. Hayır. Geri zekalı, orada Bull olduğunu biliyorsun. Niye şey yapıyorsun ki? Oha, tezgah lan bu. Bull oynamak zevkli arkadaşlar. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. bin aboneye az kaldı. Poco'ya şu anda üzülüyorum. Hem de çok üzülüyorum. Tek yiyecek çünkü. Gelsene bir ya. Niye kaçıyorsun? Öleceğini sen ne biliyorsun? İnternet çok donuyor arkadaşlar. Gel gel. Basamadan öleceksin Can. Biliyorum bunu. Neyse. Like atmayı unutmayın dediğim gibi. bin aboneden düşmüştük. Tekrardan bin olalım. Şimdi like atmayı unutmayın. <laughs> İkide bir N P C gibi aynı şeyi söylüyorum. Ee, Shadow Fight iki videoları gelebilir arkadaşlar, haberiniz olsun. Ben birazcık oynadım ama videosunu da çekebilirim. Haberiniz olsun. Eskiden çekmiştim. Ondan sonra orada bir şeyler olmuştu. Seri gitti, yok telefon telefon. Garip şeyler olmuştu. Şimdi gidelim şu yükleri de kıralım. Her an çalıdan birisi çıkıp bana saldırabilir. Tara geliyor. Tara yemeyi severim.
Oha, üç bin vuruyorum artık. Ben tehlikeliyim. Max beni gördü mü? Görmedi ama görmedi ve hayatının hatasını yaptı. Kimden bunun adı? Colette miydi? Neydi bunun adı? Colette. Latte. Ha ha. Hiç komik değil. Şuna dalsam ikisine de girsem böyle var ya üf. E tamam, ikiniz de oradasınız. Ben bir Shelly'yi halledeyim ilk önce. Dur yükü dızlayayım. <clears throat> Eee Tarak. Tarak adam. Görüşürüz. on iki yüklü bir buldan korkulmalı bence. <laughs> Hiç yükseltmedim bulu bu arada, detay. Hop görüşürüz. Hayır hayır. Hayır dostum, o ulti olmaz. Oha. <laughs> Tek yedi lan. Ultiyle. Oha. Birazcık fazla görev var arkadaşlar, evet. Birazcık. Arkadaşlar bir de Frank'i aldım. Onu göstereyim size. iki bin kupa oldum falan. Onu diğer videoda göstermiştim ama silinen videoda yani. Hatta bir darla oynamayı denemiştik. Orada da işte video gitti. Umarım bu videoda gitmez dediğim gibi. Arada böyle kasmalar olabiliyor. Shadow Fight videolarının devamı gelecek. Ama farklı bir hesap arkadaşlar. Sabah oynadım ben birazcık. Sarıyor aslında. Her ne kadar buldozere ne buldozeri ya. Her ne kadar tuğlaya sövmüş olsam da arkadaşlar. İyi oyun. Oha. Beleşik baldan tatlıdır. O boğ bana ateş etmesin, ben başka bir şey istemiyorum. Senin ben. Gel. Sen de bir yüksün ve seni de kırdım. Hem de iki tane yük. Sen çıksan oradan, teşekkürler. <laughs> Babanı satayım, böyle yerde durulur mu? Vur. <laughs> Kaç tane ulti atıyorum bilmiyorum. Ulti çok kısa yerde kesiliyor arkadaşlar. Donuyor çünkü. Oğlum ya yükleri çaldınız. Ne güzel yük kırıyorum ben. O iki tane yük boşa gitti. Siz alın. Zaten öldüreceğim sizi. Bir yük boşa gidiyor biliyor musunuz? Yarısı falan. Yarı fiyat falan. Ben seni bir kırayım. Sen çok sinir bozucu birisin. Oha. Ölüsü attı. Son atışını yaptı. Oha. Penny. Hayatın sonuna geldik. Tamam o gitsin darlasın onu.
Değil mi? Taret kesiyormuş. Gel gel. Ulti at bana hadi. Geri zeka. Ya da geri zekalılık değil ki. Benden kaçmakla mantıklı bir şey yaptı. dokuz yüklü bir bul üstüne doğru geliyor çünkü. <laughs> İki vuruşta yok edecek. Yakına girip böyle şak şak vurunca çok iyi oluyor. Hadi efsanevi gizemli karakter ver. Ağzına tüküreyim. Arkadaşlar burada sabah gizemli yazdı. Ana hesaba B'nin kostümü geldi. Ee, neydi? Uğur Böceği miydi? Evet. Uğur Böceği B kostümü geldi. Toplulukta paylaşmıyorum ben artık. Niye diye sormayın, öylesine. Arkadaşlar bir de sezon sonunda veya bir Kasım'da bir Kasım sezon konuna ne diyorum ben ya? bir Kasım sezon sonuna mı denk geliyor onu bilmiyorum ama sezon sonunda Brawl Pass aldım diye bir video gelecek. Yani Brawl Pass Plus'taki şeyi açacağız. Kostümü falan alacağız. Biliyorsunuz zaten her sezon günlük aylık alıyorum. Destansıdan hangi karakteri alsam ben şu anda onu düşünüyorum arkadaşlar. Yayında mı yapsak aslında? Mantıklı. Emz görüşürüz. Niye sıkmadın ki ben? Sıksa bile öleceğini o da biliyor. Geri zekalıyım ben. Ay yok lan, o kadar gitmiyormuş. Tek attım bu arada. <laughs> Tek attım. Hoşuma gidiyor böyle şak diye ölüyor ya. Orada sanki birisi var gibi ama. Şurada. Ya adamım yokmuş. Oraya gel gelinceye kadar vururuz zaten. Bibi. Bibili boy kaç yükü var? dokuz. Yakınına girersem. Yakınına gir. Uf. O bana vursaydı ben artık yoktum bu arada. iki bin bile vurabilirdi. Büyük bir ihtimalle vuracaktı. Yay. Efsanevi. Ağzına tüküreyim senin. Bir karakter ver hocam ya. Video şenlensin. Şuradan alır mıyız? Alırız. <laughs> Buradan alacağız ya. <laughs> Aldık harbiden. Like atmayı unutmayın dediğim gibi efsanevi ver. Destansıdan karakter. Oğlum ikide bir şey verip verip duruyor. Roz ne rozeti ya? Şey.
Rozetmiş harbiden. Baloncuk. Oyuncu rozeti. Ondan. Ne koyalım buraya? Dislike falan, şaka yapıyorum. Hmm. Yo, bu mu vardı? Ha, bu varmış. Ne koyabiliriz buraya? Bunu koyalım. Bir de bu nasıl bir şey? Bir de bunu koyalım. Yok, bunu koyalım. Havli. Havli ördek. Hayır hayır, sekiz bit değil. Havli ördek falan. Ördek. Frank oynayalım birazcık. Frankenstein. Hadi bakalım. Şimdi girelim bir yargı ta tağıtalım arkadaşlar. Yargı tağıtalım. Konuşamıyorum. Ve bu benim sinirimi bozuyor arkadaşlar. Videoda böyle güldüğüme bakmayın. Her gün kendimi sorguluyorum. Ben niye güle ne gülemiyorum ya. Ben niye konuşamıyorum diye her gün kendimi sorguluyorum. Geber. Ne? altmış altı canla kaçıyor adam. Ve şu anda öldü. Oha, yine ölmedi. Adam her zaman geri geliyor arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar videoyu durdurduğumda ufak bir yargı time yaptım. Böyle millete elli sekiz tane ulti attım falan. Kestim es çerez falan. Şimdi arkadaşlar bir de okullarınız nasıl geçiyor yoruma yazmayı unutmayın. Belçika'da okullar tatil, Cadılar Bayramı. İki haftalığına tatil. İki haftadır yatıyorum arkadaşlar. <laughs> Rahatız. Ve arkadaşlar konuşamıyorum çünkü kafam her iki dile birden alışmaya çalışınca hangi dili konuşacağını şaşırıyor. Türkçe ile Fransızca birbirine girmiş bir durumda. Yani gar- garip bir şey. Karma karmaşık. Karma karmaşık ne? Doğru mu söyledim bilmiyorum. Kusura bakmayın. Heh. Frankenstein'ım ben, bir tankım. Ve üstünüze doğru geliyor. Yürüyen uçak. Yürüyen tank. Tak. Tak. Frank çok az vuruyor. Chester görüşürüz. Görüşürüz Chester. Rosa'ya ulti atsam mı? Atmayacağım. Destroyer'la. Spike. Ulti boya boşa gitti ulti ya. Ultiye üzüldüm şimdi valla. Kazanacağım biliyorum ama ultiye üzüldüm arkadaşlar. Boşa gitti. Ne güzel onu Spike'ın tam ağzına sokacaktım. Bak. Neyse. Ben bir canavarım arkadaşlar. Her önüme gelen herkesi eziyorum. Bir canavara dönmüş durumda. <clears throat> Bir saniye, saat kaç? on bir buçuk. Erkenden çekeyim videoyu da. Ondan sonra gideyim video izleyeyim.
Hop. Arkadaşlar bir de bin abone özel soru cevap yapabilirim. Yani soru cevap olsun. Ee, bana sormak istediğiniz soruları bu videonun altına yazabilirsiniz. bin abonede onları cevaplayacağım. Bazı soruları cevaplayabilirim. Cevaplayamayabilirim. Hop. Hop. Hop ve hop. Tareti Penny'den daha güçlü bu arada. Tareti Penny'den daha güçlü arkadaşlar. En azından uzaktan atıyor. Gel. <laughs> İkiniz de birden. Hop tak tak. Ah be, Squeak'e vuramadım ya. Neyse. <laughs> Oha lan. Ben harbiden bir yürüyen tank. Adamlara tek atıyorum. Efsanevi. Bak bu benim hesabım değil. Bu ana hesabım değil. Takipçilerime vereceğim bunu. Ne olur güzel bir şey ver. Ne olur. Lan D P vermiyor mu? Vermiyor. Telefon düştü. Ağzına tüküreyim. Neyse. Larry ve Levre, Angelo, Pam, Sprout, Shelly, Berry, Leon, Tara, Spike. Ve yürüyen tank. Yürüyen uçak. Frank'i yükseltmediğim için bir kutuyu dört vuruşta kırıyor. Ama düşmanları tek atıyor. Böyle de bir ayrıntı. Yüküm birazcık çoğalsın, Pam'e tek atacağım. Ya da tek atmama gerek yok. Pam'i şimdiden işini bitireyim. Şurada kim var? Sprout. Özür dilerim Sprout. İlk defa öldüm arkadaşlar ve canım azken aldı. Kazanma serisi gitmedi iyi. Yeter ya. Ben niye sırtımı duvara dayıyorum böyle? Kazık gibi duruyorum. Naruto'lu yastık yine arkamda. Her video beni arkalıyor. Belimin altında oluyor genelde. Hop. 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 Arkadaşlar ana hesabımdaki dislike kaldırdım. <laughs> Çünkü elim her maç kazanınca dislike'a doğru gidiyor. İstemsiz yapıyorum yani. Elim dislike'a doğru gidiyor. Kırsana, teşekkürler. Alamazsın o yük. O yük benim dostum. Tam ulti atacaktı. Ultisinin çöp gibi olduğu aklına geldi. Jackie'yi özürlüyorum şu an. Çünkü yürüyen tank üstüne doğru geliyor. Kaç tane ulti atıyorum ben ya?
Darryl şu an bana sövüyor bu arada. <laughs> Oha lan. Yine ultim doldu bu arada. <laughs> Ve yine ultim doldu. Böyle de bir detay var. Çok eğlenceli. Telefon ağzıma girebilir mi diye korkularım var arkadaşlar. Çünkü şu anda kafamın hemen önünde ve benim telefonum birazcık uçmaya meraklı. Bu yüzden orada kutuyla cebelleşen bir Bibi görüyorsunuz arkadaşlar. Kutuyla savaşıyor resmen. Çünkü o bir savaşçı. Ya kaçma işte, öleceksin ya. Sanki beni öldürecek. Bibi oynamayı sevmiyorum arkadaşlar. Nedense ana hesabımda Grom'u seçtim. Edgar'da bir alasım var ama. Şimdi hop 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 hop. O yükü alamayacaksın. Alamadı zaten de beni ittirdi. Hop hop. Yine öldürdüm bu arada. Canım az şu anda. Ve bu yüzden bana dalacak. Hop hop hop. <laughs> Bak yine ulti atıyordum. Hazırlandı bir elim. Ben bir canavarım arkadaşlar. En sevdiğim savaşçı El Primo'yu koydum. Aşamalı da oynarız arkadaşlar ama dokuz şey karakter yok Darryl dışında. Bu hesabı kasıp size vereceğim dediğim gibi. Bu yüzden like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bin abonede soru cevap olacak. Ve hesabı size bin abonede yok bin iki yüzde vereceğim. Çekilişi bin iki yüzde yapacağım. Görüşürüz. Buster bir kaçtı. Ne oluyor orada dedi. Darryl onu yapan bana ne yapmaz dedi. Bak bilerek öldürmüyorum şu anda. Ulti atarım yoksa. Neyse öldüreyim. Acısına bir son verelim. Koşamadın, öldüremedin, yalan atma, bahane öğretme diyorsanız arkadaşlar ben orada vursaydım vururdum. Lolacım görüşürüz. Bruce da öldü. Beleş yükleri bir toplayalım arkadaşlar. Oh yük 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 yük. Şimdi bunları da toplarsak şimdi on yük olduk. Düşmana tek atmak istiyorum. Nita geliyor, beklesin. O birazcık bekleyebilir arkadaşlar. Tamam. on iki yüklü bir Frank. Bruce'a ulti atarsa ne olur? Bruce iki yedi. Şimdi Nita kaç yiyecek bakalım. Vuramadım.
Beni kesiyormuş değil mi? Şimdi bir yok bir iki. Tamam, bu da Bruce gibi iki yedi. Şimdi. Oha. Oğlum bir menüye getirdik. Elim. Elim gitti. Şimdi. Gus, Carl, Max, sekiz bit, Leon, El Primo, Ash. Diğerlerini göremedim. Ve bir yürüyen tank. Oğlum vurma oraya ya. Ota basmayın arkadaşlar. Oto basmayın. Gittim Carl'a o kadar şey verdim. Şans verdim. Öldürecektim ne güzel. Gitti yüke vurdu gerizekalı Frank. Kafam kaşınıyor. Oğlum ya. Kafam kaşınıyor ya. Görüşürüz. Özür dilerim. Ölmüyor. Yüküm az çünkü bir seviye Frank. Gaz özür dilerim. Bak mesela o üç yük boşa gitti arkadaşlar. beş yük vardı, ikisi geldi. O üç tanesi boşa gitti arkadaşlar. Şimdi ben onları da alabilirdim mesela. Onlar da benim hakkımda. Eş o yükü alamayacaksın sen. Tamam, bak o yükü de aldım mesela. Nerede? Neredesin? Acımayacak. Sadece tek bir hamle. Tık olacak. Acımayacak. Gel bakalım. Fuh! Tuk! Tuk! Üç oldu ama neyse, acımamıştır, acımamıştır abisi. Neyse. Oyun oynamak istiyor abisi. Oğlum bir kredi meredi bir şey ver. Max'i de alalım. Video show. Jason maskesi bana doğru bakıyor arkadaşlar. Evde ne Jason maskesi var onu sorgulamayın. Cadılar Bayramı'na özel. Marketten al. Şimdi. Hop. Hopidik. Hopidik. Şuradan o ülkeye vurabilir miyim? E vuruyorum ama. Şeyde vuruyor gözüküyor. Bak mesela şu anda içine alıyor. Ha böyle vurabiliyormuşuz. Böyle vurabiliyormuşuz zaten. Emzin acısına bir son verelim arkadaşlar. Aha. Meg'in içinden geçiyorlar. Oha. Bir vuruşla iki kill. Bir taşla iki kuşağı. O Shelly bana ulti atsaydı durumlar kötü olabilirdi. Barley. Senin atacağın şişeye. Uy.
Niye hep o emojiyi basıyorum? Şimdi başlık şey. Frank'le milleti ezdim. Aa, videonun süresi dolmuş. Ben dalmışım. Keşke her gün Brawl Stars çeksem. Minecraft'ta artık bir şey bulamıyorum. Minecraft çok sıkıcı geliyor. Size de öyle geliyor mu arkadaşlar? Büyük bir ihtimalle geliyordur. Şimdi kaleye tekrardan falan gittik ama yani. Orada da full ölüyoruz. Blazer bize vuruyor yani. Minecraft'ta artık yapacak bir şey yok. Bunun ben de farkındayım. Vuramadım aga. Carl git ya. En, en nefret ettiğim karakter ya. Bir git ya. Git ya. Hala bana vurmaya çalışıyor. Öldük arkadaşlar ve şerefsiz Carl yüzünden. Onun yüzünden öldük ve eksi yedik arkadaşlar. Ama kazanma serisi gitti. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.